Barbunya en sevdiğim. Yavaş yavaş kışlıkları hazırlamaya başladım. Buzluğa atacağım bu barbunyaları pazardan aldıktan sonra güzelce ayıkladım. Yıkamak için bir e, su dolu kabın içerisine koyup onları güzelce süzdürdüm. Süzdürdükten sonra iyice kurumasını sağlamak için bir bezin üzerinde kuruttum. E, ve onları e, buzdolabı poşetlerine e, istediğim ölçülerde koyduktan sonra bir pipet yardımıyla da içindeki havasını alarak hiçbir başka işlem görmeden direkt buzluğa atacağım. Ve e, istediğim zaman da çıkarıp havuçlu, patatesli, güzel bir zeytinyağlı yemeğini yapacağım. Pilakisi de olabilir, yemeği de olabilir. Her halükarda bizim evimizde gerçekten çok severek tüketilen bir yemek. Şimdiden afiyet olsun diyeyim, sağlıklı günler diliyorum.